Zamanda MünevverKarabulut cinayetinin sır perdesini aralayacak Adli Tıp Kurumu raporunun 7 ile 10 gün arasında çıkması bekleniyor.
Başındayız. Hemen Murat Er'den rica edeceğim size buradaki noktayı göstersin. Daha önceki yayınlarımızı daha uzak bir noktadan yapıyorduk. Çünkü güvenlik önlemleri vardı. Geniş güvenlik önlemleri, işlemleri yapıldı, artık tamamlandı.
Bir hafta içerisinde 7 aradan 10 yıl geçti.
Cem Garipoğlu'nun cenazesinden alınan 15 parça kemik parçası kafatasıyla birlikte 15 parça olan kemik parçaları Adli Tıp Kurumu'na gönderildi.
2014 yılında intihar etmişti Cem Garipoğlu. 2024 yılı içerisindeyiz. 10 yıl geçtiği için alınan örneklerin otopsiye elverişli olmadığı sonucu da çıkabilir.
Şu anda tam da Cem Garipoğlu.
İşte bu Garipoğlu ailesinin erkek fertlerinin DNA örnekleriyle karşılaştırılacak. Eğer bu örnekler birbirini tutarsa mezardaki cansız bedenin Cem Garipoğlu olduğu gitmek üzere yola çıkmış durumda.
Tamam, tamam.
Peki Adli Tıp Kurumu'nda neler yapılacak? Hemen onlara değinelim. Adli Tıp Kurumu'ndan 3 farklı sonuç gelebilir. Bunlardan bir mezarda saatler önce bir fethi kabir
O örnekler tabuta
Tamam, tamam.
işlemi yapıldı.
yerleştirildi.
Mezar kazıldı,
Oradan kayıt
Ardından
toprak kaldırıldı
alabilir misiniz peki?
tabutla DNA'da nakil aracına yerleştirilerek dakikalar önce İstanbul bir paravan çekildi.
ve o mezarın içerisindeki cansız beden ki imkan vermiyordu. Aile bunu bilerek yaptığını, mezarı kamufle etmek için böyle bir yöntem tercih ettiğini söylüyordu.
O paravanın içerisinde işlemler devam etti. Ardından paravanın içerisinde ekiplerin
Burada bir ağaç vardı.
Duyuyorum seni
çalışmaları
Aynı zamanda
Merve.
sonrası içeride kalan örnekler, kemik örnekleri gerçekleşen bütün işlemler saniyesi saniyesine kayıt altına alındı.
karşıda yabani otlar duruyordu. Oldukça bakımsız. Burada bir ağaç var. Artık sökülmüş durumda. Bu bir palmiye ağacıydı. Daha önce yapmış olduğumuz yayınlarda buna bir kez daha dikkat çekmiştik.
Bizleri de belli bir alana kadar soktular işlemler gerçekleşirken.
Sizin de dikkatinizi çekmişti aynı şekilde.
Ardından.